Kıymetli kardeşlerim, insan dünya hayatında birçok imtihanlara uğruyor. Gerek evinde imtihana uğruyor, sınavlar, sorular önüne geliyor. Gerek iş yerinde, gerek okulunda, gerek hayatında bir sürü. Gerekse de Rabbi onu imtihan ediyor. İşte insan neden insandır? İnsanın imtihanlardan kaçması, imtihansız bir şey ortaya koyması, bir hayat ortaya koyması mümkün değildir. Mutlaka imtihanlara tabi tutulacaktır. Peki insan neden insandır? İnsan hangi imtihana ne kadar çok önem verecek? Hangi imtihana ne kadar çok ehemmiyet verecek? Hangi imtihana ne kadar çok çalışacak? Bunun arasında tercih yapabilecek kabiliyeti olan kimsedir. İnsan bundan dolayı insandır. Eğer insan daha az önem vermesi gereken, daha az çalışması gereken bir imtihanı daha önemli, daha öncelemesi gereken imtihanın önüne götürürse o zaman insan insanlığını kendi elinin tersiyle itmiş olur. Mesela bugün bazı haberler çıkıyor. Mesela bazı öğrenciler bazı sınavlara girecekler. Heyecan içerisindeler, işte nasıl olacak, nasıl bitecek, bir tane doğru cevap yaptığım zaman binlerce kişinin önüne geçeceğim. İşte iki tane, üç tane yanlış yaptığım zaman bu kadar doğrum gidecek. Bu kadar ehemmiyet içerisindeler. Gecelerini gündüzlerini veriyorlar bu işe. Neden? Burada bir şey elde edebilmek adına. Peki ben soruyorum. En üstün puanı alan talebe ne kadar o sınavın başarısından nemalanacak? 40 sene, 50 sene. Yani o sınavın başarısı ona 50 sene gelecek. Başka da değil ki bitmiyor da. O sınavı geçiyor, sonra bir yere geliyor. Orada türlü türlü her sene onlarca yüzlerce sınava bir daha giriyor ki 50 senelik bir hayatı güzel olsun. Peki bir imtihan var ki o imtihandan başarılı geçirse ebedi hayatı bir saadet içerisinde olacak. Cennetin nimetlerinde olacak. Cennetin nimetleri içerisinde yüzecek. Rabbi ondan razı olacak. Subhanallah. Eğer ben bu imtihanı geçersem, filan fakültede olursam filan kızlarla evlenirim. Bu seviyede olan insanlarla evlenirim. Bu seviyede olan arkadaşlarım olur. Eğer sen bu imtihanı kazanırsan huriler senin zevcen olacak. Eğer bu imtihanı kazanırsan peygamberler senin dostun olacak cennette. Eğer bu sınavı kazanırsan Allah senden razı olacak. Bu çok daha büyük bir şey değil midir? Bakın bugün o insanlar, bu sınava girecek olan insanlara birkaç çift nasihat etmek istiyorum. Bu sınava gece gündüz çalıştın. Gece gündüz çalışıyorsun, aklına bu kadar takıyorsun. Peki Rabbinin senin için bir imtihan aracı olarak yaratmış olduğu şu dünya imtihanına ne kadar hazırlanıyorsun? Ben Allah için bu soruyu onlara sormak istiyorum. Hiç düşünmez misin? Allah Azze ve Celle ayette ne buyuruyor? اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ.
İşte dünyayı elde etmek adına ahireti satanlar. Allah Azze ve Celle diyor ki onlara, dünyayı elde etmek için ahireti unutan, ahireti satanlara Allah Azze ve Celle bir tehdit ile tehdit veriyor ve diyor ki فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابِ. Onların diyor azabı hafifletilmeyecek. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Onlara da diyor bir yardımcı olmayacak. Kimse de onlara yardımcı etmeyecek. Kıyamet gününde. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? كَلَّا بَلْ تُحِبُّونَ الْعَاجِلَةَ وَتَذَرُونَ الْآخِرَةَ. Siz acil olanı, dünyayı istiyorsunuz da dünya nimetine kilitlenmişsiniz de ahireti unutmuşsunuz. Bu akıllılık olabilir mi? Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenuttakullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Ve herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Ölümden sonra ne hazırladığına hiç bakmaz mısın? Hiç görmez misin? Vettakullah innallaha habirun bima ta'malun. Ve Allah'tan yine korkun ki Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Allah'ın huzuruna nasıl mazeretle çıkacaksın? Ya Rabbi namaz kılmadım. Neden? Ya Rabbi çok yoğundum. Ya Rabbi tevhidi öğrenmedim. Neden? Çok yoğundum. Ya Rabbi dinini, kitabını öğrenmedim. Çok yoğundum. Allah Azze ve Celle sormaz mı? Matematik hocasına bu kadar gittin matematik öğrenmek için de. Yetmedi okulda öğrendin, yetmedi dershaneye gittin, yetmedi özel ders aldın, yetmedi oda dolusu kitaplar aldın da sırf bunu çözebilmek adına. Allah'ın dinini öğrenmek için bir tane hocaya gitmedin. Hakiki Rabbani alimlere gitmedin. Allah sormaz mı? Bir fiziği öğrenmek için 20 tane kitap okudun da Allah'ın kitabını öğrenmek için bir tane kitap okumadın. Bir mealini okumadın, bir tefsirini okumadın. Allah sana bunu sorduğu zaman ne yapacaksın? Ne cevap vereceksin Allah'a, Rabbine ne cevap vereceksin? Hiç bunu insan düşünmez mi? Ve Allah yaptığın her şeyden haberdardır. Yani Allah biliyor seni. Matematik, fizik, kimya, biyolojiye ne kadar çalıştığını, Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine ne kadar çalıştığını Allah biliyor. Vettakullah. Allah'tan korkun. Ve Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Kullu men aleyha fan. Yeryüzündekilerin hepsi fanidir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Hepsi fanidir. Hiçbirinin kalıcılığı yok. Fani olan için bu kadar gayret de kalıcı olan için hiçbir gayret yok. Subhanallah, insan damla için bu kadar gayret eder de okyanusu göremez yani. Subhanallah. Damlayı elde etmek için bu kadar gayret, okyanusu elde edebileceğin bir şey var ama edemiyorsun. Ve ben burada bir şey söyleyeyim. Eğer insanlar bugün bu sınavlara çalıştıkları kadar, bu sınavlara kafalarını yordukları kadar, bu sınavlara zaman ayırdıkları kadar Allah'ın dünyaya gönderiliş gayesi için, o imtihan için bu kadar çalışsalardı emin olun Allah'ın rızasını çoktan kazanmışlardı. Allah'ın rızasını çoktan kazanmışlardı. Ve bir de şu Testi de yapmak istiyorum sizlere. Bugün mesela talebeler sınava girecekler. Kimileri çok yüksek puan alacak, kimileri alçak puan alacak. Yüksek puan alanlar mıdır akıllı olanlar? Aşağı seviyede olanlar mıdır geri zekalı olanlar? Vallahi akıllılığın bununla hiçbir alakası yoktur. En yüksek puan alan adam akıllı değildir. En düşük alan adam da akılsız değildir. Peki aklın ölçüsü nedir? Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Akıllı insan ölüm için hazırlık yapan ve nefsinin arzularını tutan kimsedir dedi. Ve Allah Azze ve Celle kıyamet gününde azap görenlerin neden azap gördüğünden bahsediyor. Bakın ayete dikkat edin. Mülk suresinde. Diyor ki Allah Azze ve Celle. Onlar diyecekler ki وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Eğer biz duyanlardan, işitenlerden olsaydık ya da akledenlerden olsaydık şu alevli ateşin içerisinde olmayacaktık. Onun ashabından olmayacaktık. Peki onlar ateşe girmelerinin sebebi neymiş? İşitmemeleri. Hakikat kendilerine geliyor, ders almıyor. Birileri bir şeyler anlatıyor, almıyor. Ya kardeşim ahirettir baki olan. Sen Müslüman değil misin? Müslümanım hocam. Kur'an'a inanıyor musun? İnanıyorum hocam. Peygamberine inanıyorum. Peygamber diyor ki Allah bu dünyaya sivrisineğin kanadı kadar değer verseydi kafire bir damla su vermezdi. Dünya yani değersizdir Allah katında diyor. Ama senin yanında değerli. Allah Azze ve Celle kitapta diyor ki Allah'ın sana hesap soracak. Bunu unutma. Bunun için varsın burada. Ama sen onu unutup başkalarının sormuş olduğu sorulara ehemmiyet veriyorsun. Sen nasıl Müslümansın? Senin kitabın diyor ki acil olanı değil kalıcı olanı iste. Sen hesap vereceksin. Rabbinin huzuruna saf saf dizileceksin. Allah sana soracak. Benim için ne yaptın? Nebi Aleyhisselam demiyor mu? Bu beş şey sorulmadan hiçbir yere ayrılamazsınız. Gençliğini ne de tükettiğini Allah sana soracak ya. Gençliğini ne de tükettiğini Allah sana soracak. Ya Rabbi sınavlarda o sınav vardı, matematikti, YGS'ydi, KPSS'ydi, şu bir sürü sınavlar vardı ya Rabbi. Bunlar için tükettim. Peki benim sınavım için ne yaptın? Hiçbir şey. İşte Allah Azze ve Celle diyor ki eğer işitenlerden olsaydık ve akledenlerden olsaydık biz ateşin ashabından olmazdık. Bu alevli ateşte olmazdık. Demek ki cehennemliklerin en önemli vasfı ne? Akılsız olmaları. Kim ahirete gerektiği kadar değer vermiyorsa o insan akıllı değildir. Asla akıllı değildir. Ashab akıllıydı ve dünyaya yön verdiler. Nebi Aleyhisselam akıllıydı. İnsanların en akıllısıydı. O neye ne kadar önem vereceğini çok iyi bilmektedir. Mesela bir insan çocuğunu bırakıp da, çocuğunu unutup da ülkeler dolu, ülkeler ötesinde, kıtalar ötesinde bir köpeğin halini düşünse, yani çocuğu evde açlıktan ölüyor. Ölüyor şimdi, bir deri bir kemik kalmış, o kıtalar ötesindeki bir köpeğin tokluğunu düşünüyorsa bu insana akıllı denir mi? Uzaktan bakınca ne kadar vicdanlı bir adammış ya, köpeğin kıtalar ötesinde onun açlığını düşünüyor. Ama bu adamın evinde çocuğu açlıktan ölüyor. Sen Ahirette azabını çoğaltıyorsun. Ahiret için hiçbir hazırlık yapmıyorsun. Rabbına vereceğin hesabı hiç düşünmüyorsun. Hayatında böyle bir kaygı, bir dert yok. Ama dünyada onlarca, yüzlerce derdin var. Bu insan asla ama asla akıllı bir insan olamaz. Unutmayalım ki Allah Azze ve Celle bizi hesaba çekecek. Öleceğiz ve Rabbimiz bizlere gençliğimizi nerede tükettik, ömrümüzü nerede tükettik, malımızı nerede kazandık, nerede harcadık, bunların hepsini soracak. Rabbim hangi sınava ne kadar ehemmiyet vermeyi, kavramayı, akletmeyi bizlere nasip eylesin. Herkes zannediyor ki 500 tam puan alan çok akıllıdır. Hayır. Hangi sınava ne kadar ehemmiyet vereceğim, ne kadar önem vereceğim bunu bilen adam. Ya düşünsene, 100 sene saraylarda yaşayacak, villalarda yaşayacak, onlarca kızlarla beraber olacak, yediği önde yemediği arkasında bir hayat yaşıyorsun. Ondan sonra cehenneme giriyorsun. Yani nasıl bunu akledebilir insan? Nasıl bunu kavrayabilir insan? Nasıl bu hakikati göz ardı edebilir bir insan? O gün insanlar diyecekler ya, Allah Azze ve Celle onlara diyecek. Sen dünyadaki malını mülkünü vermek ister miydin şu azaptan kurtulmak için? Onlar diyecek ya Rabbi yeryüzü bizim olsaydı hepsini verirdik. Hiç dünyayı gözümüze göm, hepsini verirdik. Niye? Bu azaptan kurtulmak için. Ya da bu azabın hafifletilmesi için. Vallahi bu oyun değil kardeşler. Allah Azze ve Celle de oyun oynamıyor. Sınavdayız. Sınavda ne var? Adalet vardır. Herkes dilediği gibi dolduruyor sınav kağıdını. Tabiri caizse sınavın sahibi olan Rabbul Alemin olan Allah müdahale etmiyor. Ey Ahmet sen yanlış yaptın. Mehmet sen de yanlış yapıyorsun. Cengiz bak sen dengeyi şaşırdın. Mustafa bak böyle yapmaman lazım. Allah Azze ve Celle demiyor. Niye? Çünkü sınavda müdahale yapmıyor Allah Azze ve Celle. Ama sınav bittikten sonra tabiri caizse Allah Azze ve Celle herkesin kitabını kendi eline verecek. Kimileri he umukrahu kitabiye diyecek. Alın kitabımı okuyun. Bugün ben kazandım diyecek. Kimileri ise tembel talebe gibi o sınav kağıdını böyle bükecek. Azabını bekleyecek, sırasını bekleyecek, cehenneme giriş sırasını bekleyecek. Subhanallah, Allah Azze ve Celle o günden, o gün azabından bizleri muhafaza eylesin. Rabbim ahirete hakkıyla hazırlık yapan kullarından kılsın. Hangi sınava ne kadar önem vereceğini kavramış, akletmiş akıllı insanlardan bizleri kılsın diyorum. Rabbime emanet olun. Vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.